Bugün FC25 oyununda Süper Lig ve Premier Lig takımlarını emperyalizm modunda kapıştırıyoruz. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 2000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. İlk önce emperyalizm videolarını ilk defa izleyen arkadaşlarımız için hemen kısaca konseptimizi açıklayalım. Gördüğünüz gibi Türkiye haritasına bu sefer 8 tane Premier Lig, 8 tane de Süper Lig takımını ekledik. Aynı takımlarımız burada bulunan çarkta da yer alıyor. Çarkımızı bir defa çevirdiğimizde çıkacak olan takım komşularından bir tanesine saldıracak. Saldıracağı yönü ise burada bulunan ok ile belirleyeceğiz. Ve en sonda kalan takım da emperyalizm videomuzun kazananı olmuş olacak. Burada daha çok Premier Lig takımlarını sol tarafta, Süper Lig takımlarını ise sağ tarafta toplamaya çalıştık. Bunun sebebi ise en azından Türk ve İngiliz takımlarının güçlerini toplayarak en son finalde karşı karşıya gelmelerini sağlamak. Bakalım Premier Lig ve Süper Lig kapışmasında kazanan hangi takım olacak? Şimdi 16 takımlı çarkımızı ilk tur için çevirelim bakalım ilk gelecek olan takımımız hangisi olacak? Çarkımız dönüyor ve gelen takım Göztepe oldu. Göztepe'nin burada Fenerbahçe, Liverpool ve Brighton gibi güçlü rakipleri bulunuyor. Bakalım Göztepe hangi yöne doğru saldıracak? Okumuz dönüyor ve sağ üst taraf geldi. Orada bulunan takım ise Liverpool. İlk karşılaşmamız Göztepe ile Liverpool arasında olacak. Gerçekten Süper Lig takımımız için zor bir rakip. Bu arada galip gelen takıma yendiği takımdan en yüksek reytingli iki oyuncuyu da transfer ediyoruz arkadaşlar. Ve ilk maçımızda Göztepe Liverpool'a karşı gerçekten çok zorlu bir maç. Ama FC25 oyununda her an her şey olabilir arkadaşlar. Zayıf rakipler güçlü takımları yenebiliyor. O yüzden umudumuz hala var ve bakalım Göztepe Liverpool'a karşı nasıl bir sonuç alacak? 2-1 yenildik. Abi çok başa baş geçmiş maç. Liverpool ilk yarıda bir penaltı kaçırmış, bir de gol bulmuş. İkinci yarıda 1-1'e getirmeyi başarmışız ama son dakikalarda yediğimiz golle maalesef Liverpool'a 2-1 mağlup oluyoruz. Göztepe'nin en yüksek reytingli iki oyuncusu Romulo ve Matis Lis'i Liverpool'a transfer ediyoruz ama bu oyuncular tabii ki de Liverpool ilk 11'ine girecek reytinglerde değiller. Ve Liverpool Göztepe'nin de topraklarını alarak 3 büyük takımımıza birden komşu olmuş oldu. Gerçekten takımlarımız için büyük tehlike oluşturuyor. Liverpool'u bir an önce yenip topraklarını almamız lazım. Göztepe'yi de maalesef çarkımızdan sildik. Böylelikle 15 takımımız kaldı. Bakalım ikinci çıkacak olan ekibimiz hangisi olacak? Çarkımız dönüyor ve gelen takımımız Chelsea oldu. Chelsea burada sadece Fenerbahçe'ye komşu olduğu için sarı lacivertlerle karşılaşacak. Bu da gerçekten çok kritik bir maç. İlk büyük ekibimizi burada kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Ve Fenerbahçe Chelsea'ye karşı çok kritik bir maç. Eğer Chelsea'yi yenersek Premier Lig'in belini kırarız diye düşünüyorum. Bakalım maçımızı simüle ediyoruz ve aldığımız sonuç, abi Chelsea'ye de 1-0 yenildik ya. Böylelikle 3 büyük takımımızdan ilki veda etmiş oldu maalesef emperyalizme. Fenerbahçe'nin en yüksek reytingli iki oyuncusu Yusuf En-Nesyri ve Anderson Talisca'yı da Chelsea'ye transfer ediyoruz. Evet, Chelsea de Fenerbahçe'nin topraklarını aldı ve böylelikle Liverpool'a komşu olmuş oldu. En azından şöyle olumlu bir tarafı var. Chelsea ile Liverpool'un karşı karşıya gelme ihtimali çok yüksek.
Bu iki takımdan bir tanesi eğer elenirse sağ taraftan Beşiktaş ve Galatasaray ile Premier Lig takımlarını sıkıştırabiliriz. Fenerbahçe'yi de maalesef çarkımızdan sildik ve üçüncü defa döndürüyoruz çarkımızı. Bakalım bu defa hangi takım gelecek ve çıkan ekibimiz Trabzonspor oldu. Trabzonspor'da burada Newcastle United ve Manchester City'ye komşu, onlar gelebilir. Bakalım hangi yöne saldıracağız. Okumuz dönüyor. Sol alt taraf geldi ve sol alt tarafta Beşiktaş var. Trabzonspor ile Beşiktaş karşılaşacak ve Trabzonspor Beşiktaş'a karşı bakalım hangi takımımız gücünü arttırmayı başaracak. Maçımızı simüle ediyoruz ve kazanan Beşiktaş oluyor. İlk yarıda Gedson ve Lundstram'ın karşılıklı golleri var ama ikinci yarıda Beşiktaş 2 gol atmayı başarıyor. Böylelikle Trabzonspor'un en yüksek reytingli oyuncuları Stefan Savic ve Simon Banza'yı da Beşiktaş'a transfer ediyoruz. Bakalım bu defa çarkımızdan hangi takım çıkacak? Toplamda 13 kulübümüz var ve çarkımız dönüyor. Bu defa gelen takım Nottingham Forest ve Nottingham Forest için okumuzu çeviriyoruz. Gelen yön yukarı kısım. Okumuz birazcık daha sağ tarafta olduğu için burada Nottingham Forest Başakşehir ile karşılaşacak ve Başakşehir Nottingham Forest'a karşı çok kritik bir maç. Artık bir Premier Lig takımı elememiz gerekiyor ve maçımızı simüle ediyoruz. 1-0 yenildik. Başakşehir'in en yüksek reytingli iki oyuncusu Piatek ve Yusuf Sarı'yı da Nottingham Forest'a transfer ettik. Başakşehir'i de çarkımızdan sildik ve 12 tane takımımız kaldı. Bakalım bu defa hangisi gelecek? Çarkımız dönüyor ve gelen ekibimiz Newcastle United. Newcastle'ın olası rakiplerinden bir tanesi Beşiktaş ama umuyoruz ki Manchester City gelir. Bakalım Newcastle United hangi yöne doğru saldıracak? Sol üst taraf geldi. Çapraz birazcık ve o tarafta maalesef Beşiktaş var arkadaşlar. Yine de umudumuzu kaybetmiyoruz. Beşiktaş'la Newcastle United'ı yenebiliriz. Ve Beşiktaş Newcastle United'a karşı gerçekten kesin kazanmamız gereken bir maç. Artık bir Premier Lig takımını elememiz gerekiyor. Kadromuzda daha önce Premier Lig'de oynamış birçok oyuncu var. O yüzden kendimize güveniyoruz. Bakalım maçımızı simüle ediyoruz ve kazanan takım abi Newcastle'a da yenildik ya. Böylelikle bir büyük takımımız daha emperyalizme veda etmiş oldu. Beşiktaş'ın en yüksek reytingli iki oyuncusu Rafa Silva ve Ciro Immobile'yi de Newcastle United'a transfer ediyoruz. Böylelikle Newcastle United'da Beşiktaş'ın topraklarını almış oldu. Tek umudumuz Galatasaray kaldı artık. Galatasaray'la Premier Lig takımlarını tek tek yenmeye çalışacağız. Onun dışında Süper Lig'den Samsunspor ve Eyüpspor da bulunuyor. 11 tane takım var ve çarkımızı bir kez daha döndürüyoruz. Bakalım bu defa hangi ekip gelecek? Çark dönüyor ve gelen takım Samsunspor. Samsun, Chelsea, Liverpool ve Newcastle United'a komşu. Saldıracağı yön ise sol taraf ve orada bulunan takım Chelsea. Samsunspor ile Chelsea karşılaşacak ve Samsunspor Chelsea'ye karşı bakalım bir sürprize imza atabilecek miyiz? Maçımızı simüle ediyoruz ve 3-1 yenildik abi. Gerçekten FC25 sürprize hiç izin vermiyor. Bu arada Chelsea'de Yusuf En-Nesyri 2 gol birden atmış abi. Fenerbahçe'den transfer olmuştu biliyorsunuz. Bizden aldıkları oyuncuyla bizi yeniyorlar ya, şaka gibi ya.
Samsunspor'un da en yüksek reytingli iki oyuncusu Tait ve Netcham'ı da Chelsea'ye transfer ediyoruz ama bu oyuncuların ilk 11'e girme ihtimali düşük tabii ki de. Chelsea Samsunspor'un da topraklarını alarak Liverpool'a komşu olmuş oldu. En azından bu iki büyük takımdan bir tanesi elenecek. Bizim takımlarımızdan ise Galatasaray ve Eyüpspor kaldı. Artık tek umudumuz bu iki takım. Galatasaray'la gerçekten burada Brighton ve Bournemouth'u geçebiliriz. 10 tane takımımız kaldı ve bu defa gelen ekibimiz hangisi olacak? Çarkımız dönüyor ve gelen takım Brighton. Galatasaray'a komşu olan bir takım. Brighton'ın saldıracağı yön ise sol üst taraf ve o bölgede Liverpool var. Brighton ile Liverpool karşılaşacak ve Brighton Liverpool'a karşı iki Premier Lig takımının karşılaşmasında bakalım kazanan hangisi olacak? Maçımızı simüle ediyoruz. 1-0 Brighton kazandı. Abi bu çok iyi. Böylelikle Liverpool'u haritadan silmiş oldu Brighton. Kendi işlerinde birbirlerini yediler resmen. Liverpool'un en yüksek reytingli iki oyuncusu Muhammed Salah ve Virgil van Dijk'ı da Brighton'a transfer ettik. Bu gerçekten çok iyi olmuş oldu çünkü Brighton ile Galatasaray komşu ve Brighton yenebileceğimiz bir takım, o yüzden birazcık da olsa umutlanıyoruz. Liverpool'u da çarkımızdan sildik ve 9 tane takım kaldı. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor ve gelen takımımız Bournemouth oldu. Bournemouth da Galatasaray'a komşu olan bir takım. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar? Sağ üst taraf çıktı ve o bölgede bulunan ekip ise Newcastle United ve Bournemouth Newcastle United'e karşı. Burada tabii ki de favori Newcastle ama hiç belli olmaz. Maçımızı simüle ediyoruz. 3-1 Newcastle yendi. Sürprize izin vermedi Newcastle. Bournemouth'un en yüksek reytingli iki oyuncusu Evanilson ve Kerkez'i de Newcastle'a transfer ettik. Newcastle United bu galibiyetle direkt olarak Galatasaray'a komşu olmuş oldu. Bournemouth'un da çarktan silinmesiyle 8 takımımız kaldı. Bakalım bu defa hangisi gelecek? Çarkımız dönüyor ve gelen takımımız Galatasaray. Bakalım Galatasaray'la bir Premier Lig takımını yenebilecek miyiz? Burada olası rakiplerimiz Brighton, Newcastle ve Nottingham Forest. Üçünü de yenebilecek kapasiteye sahibiz bence. Bakalım Galatasaray'ın saldıracağı yön sol kısım oldu ve sol tarafta Brighton var. Gerçekten çok başa baş bir mücadele olacak. Eğer Brighton'ı yenersek oradan diğer takımlara meydan okuyabiliriz. Ve Galatasaray Brighton'a karşı gerçekten bizim adımıza bu videonun en önemli maçı olabilir. Hadi çocuklar saldırın. Gün intikam günü ve maçımızı simüle ediyoruz. Brighton'ı 3-1 ile geçtik. Brighton'ı 3-1 ile geçtik. Böylelikle ilk defa bir Türk takımı İngiliz takımını elemiş oldu. Osimhen 2 gol atmış, Torreira atmış. Gerçekten bu harika oldu arkadaşlar. Umudumuz gitgide artıyor. Böylelikle Brighton'ın en yüksek reytingli iki oyuncusu Muhammed Salah ve Virgil van Dijk'ı da Galatasaray'a transfer etmiş olduk. Gerçekten Galatasaray ile umudumuzu korumaya devam ediyoruz. Burada muhtemel rakiplerimiz Chelsea ve Newcastle United. İkisi de yenebileceğimiz rakipler. Brighton'ın da haritadan silinmesiyle 7 tane takımımız kaldı. Bakalım bu defa hangisi gelecek? Çarkımız dönüyor ve gelen ekibimiz Manchester City oldu. Newcastle United veya Eyüpspor'dan bir tanesiyle karşılaşacaklar. Okumuz aşağı kısmı gösteriyor Ve bu sebeple de Newcastle United'la karşılaşacağız. Bu bizim için de iyi oldu. En azından iki Premier Lig takımı karşılaşınca bir tanesi elenmiş oluyor. Ve Manchester City Newcastle'a karşı tabii ki de favori olan City ama yine de belli olmaz. Maçımızı simüle ediyoruz. 2-1 Newcastle yendi. İnanılmaz bir sürprize imza atıyor Newcastle. Burada Rafa Silva Beşiktaş'tan aldıkları sonradan oyuna girmiş. Manchester City'nin en yüksek reytingli iki oyuncusu Rodri ve Haaland'ı da Newcastle United'a transfer ediyoruz. Newcastle United Manchester City'nin topraklarını alarak haritadaki bütün takımlara komşu olmuş oldu. City'nin de haritadan silinmesiyle yalnızca 6 takım kaldı ve bunların 2 tanesi Süper Lig'den, 4 tanesi Premier Lig'den. Galatasaray ve Eyüpspor'la hala umudumuzu koruyoruz. Bakalım bu defa hangi takım gelecek? Çarkımız dönüyor ve gelen ekibimiz Nottingham Forest. Onların da muhtemel rakipleri arasında Arsenal ve Newcastle bulunuyor. Şimdi saldıracakları yöne karar veriyoruz. Okumuz döndü ve sol üst geldi. O bölgede ise Newcastle United bulunuyor. Gerçekten Newcastle tek başına bütün haritayı domine etmek üzere. Ve Nottingham Forest Newcastle'a karşı bir kez daha iki Premier Lig ekibi karşı karşıya geliyor. Bakalım hangisi kazanacak, maçımızı simüle ediyoruz. Newcastle 1-0 kazandı. Seri galibiyetlere devam ediyor Newcastle United. Nottingham Forest'ın da en yüksek reytingli iki oyuncusu Murillo ve Milenkovic'i Newcastle'a transfer ettik. Bu galibiyetle birlikte Newcastle United haritanın büyük bir bölümüne hükmediyor ve yalnızca 5 tane takım kaldı. Bunların 2 tanesi Süper Lig'den, 3 tanesi Premier Lig'den, oldukça başa baş. Bakalım bu defa hangi takımımız gelecek? Çarkımız dönüyor ve gelen ekibimiz Galatasaray oldu. Galatasaray'ın muhtemel rakipleri Chelsea ve Newcastle, ikisi de çok güçlü. Bakalım Galatasaray hangi yöne doğru saldıracak ve sağ taraf geldi. Galatasaray'ın rakibi Newcastle United oluyor. Eğer Newcastle'ı yenersek gerçekten bu videoyu kazanmak adına büyük bir adım atmış olacağız. Ve Galatasaray Newcastle United'a karşı burada Muhammed Salah ve Virgil van Dijk'ı da ilk 11'e ekledik. Gerçekten çok kritik bir maç ve simüle ediyoruz. Bakalım ekibimiz kazanabilecek mi? 2-1 yenildik. 2-1 yenildik abi. Tabi Newcastle'da Haaland falan da var ya. Gol atmışlar. Haaland ilk yarıda da gol atmış. Muhammed Salah'la cevap vermişiz ama ikinci yarıda 81. dakikada maalesef golü yiyoruz. Galatasaray'ın en yüksek reytingli iki oyuncusu Muhammed Salah ve Virgil van Dijk'ı da Newcastle'a transfer ettik. Galatasaray'ın da elenmesiyle çarkımızda yalnızca 4 tane takım kaldı. Arsenal, Chelsea, Newcastle ve Eyüpspor. Hala Süper Lig'den bir takımımız var ama diğer 3 rakibimiz çok güçlü gerçekten. Eyüpspor'da sessiz sedasız, hiç kimseye karışmadan buraya kadar geldi ve çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bu defa hangisi gelecek? Çark dönüyor ve gelen ekibimiz Arsenal oldu. Arsenal'ın tek komşusu Newcastle United olduğu için onunla karşılaşacak. Bakalım bu Newcastle bu defa da kazanmayı başaracak mı? Ve Arsenal Newcastle United'a karşı gerçekten Newcastle yoluna dolu dizgin devam ediyor. Bakalım Arsenal onlara dur diyebilecek mi? Maçımızı simüle ediyoruz ve kazanan takım Arsenal oldu. Sonunda Newcastle'ı eleyen birisi çıktı abi. İlk yarıda Saka bir penaltı kaçırmış, Odegaard golü atmış ve bu gol maçın sonucunu da belirlemiş oluyor. 1-0 Arsenal kazanıyor. Böylelikle Newcastle elenmiş oldu.
Newcastle'ın en yüksek reytingli iki oyuncusu Rodri ve Muhammed Salah'ı da Arsenal'a transfer ediyoruz. 91 reytinglik iki oyuncu almış oldu Arsenal. Ve haritamızda yalnızca 3 tane takım kaldı. Chelsea, Arsenal ve Eyüpspor. Hala Süper Lig'den Eyüpspor var. Gerçekten sessiz sedasız bu zamana kadar geldiler. Eğer sürpriz yapıp bundan sonra bir galibiyet alabilirlerse çok çok büyük bir sürprize imza atıp bu emperyalizmin galibi olabilirler ama rakipleri çok güçlü gerçekten Chelsea ve Arsenal. Çarktan çıkacak olan takım da çok önemli. Yalnızca 3 takım var ve çarkımızı döndürüyoruz. Bakalım bu defa hangi takım gelecek? Çarkımız dönüyor. Arsenal geldi. Arsenal'ın muhtemel iki rakibi var. Chelsea ve Eyüpspor. Arsenal'ın saldıracağı yön de belli oluyor. Okumuz dönüyor. Sol taraf geldi. Chelsea ile eşleşti. Böylelikle Eyüpspor finale kadar kalmış oldu. Gerçekten inanılmaz bir emperyalizm oluyor arkadaşlar. Chelsea ve Arsenal karşılaşacak. Bu maçın kazananıysa Eyüpspor'la oynayacak. Eyüpspor eğer bu final maçında bir sürprize imza atarsa bizi gururlandırıp bu emperyalizmi kazanabilir. Ve Arsenal Chelsea'ye karşı, burada Arsenal'ın kadrosunda Rodri ve Muhammed Salah da bulunuyor. O yüzden birazcık daha favoriler. Bakalım finale hangi takım kalacak? Maçımızı simüle ediyoruz. 3-1 Arsenal yeniyor. Bukayo Saka, Kai Havertz ve Rodrigo'nun golleriyle 3-1 yeniyor Chelsea'yi. Net bir galibiyet alıyor ve böylelikle finalde Arsenal ile Eyüpspor karşılaşacak. Bakalım sonucunu gerçekten çok merak ediyorum. Eğer Eyüpspor bir sürprize imza atarsa destan yazmış olur. Bu arada Chelsea'nin en yüksek reytingli iki oyuncusu Cole Palmer ve Caicedo'yu da Arsenal'a transfer ediyoruz. Ve Eyüpspor Arsenal'a karşı gerçekten umudumuzu hiçbir zaman kaybetmedik. Son ana kadar Eyüpspor'la geldik. Arda Turan'ın öğrencilerine oldukça güveniyoruz. Arada çok ciddi bir kadro farkı var ama yine de futbolda her an her şey olabilir. Maçımızı simüle ediyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu videonun en kritik maçı final karşılaşması Eyüpspor Arsenal'a karşı. Bakalım sonuç ne olacak? Maç simüle ediliyor. 3-2 yenildik. Abi çok başa baş gitmiş maç. Yine de oyuncularımızla gurur duyuyoruz gerçekten. Mehmet Thiam 7. dakikada 1-0 öne geçirmiş bizi. Bukayo Saka ile 1-1 yapmışlar. İkinci yarıda Saka bir tane daha atmış. 2-1 yapmış. Havertz'e 3-1 yapıyorlar. Biz de Halil Akbunar'la 3-2'ye getiriyoruz skoru ama maalesef yeterli olmuyor. Böylelikle haritanın tek hakimi de Arsenal olmuş oldu. Gerçekten hak ettikleri bir zafer almış oldular. Biz de önce Galatasaray'la direndik. Sonra Eyüpspor'la son ana kadar geldik ama maalesef finalde kaybettik. Ve böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 2000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuza yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.